Ben birinci basamak hekimiyim. Birinci basamaktaki sorunları ancak anlatabilirim. Şimdi İstanbul'da şu an bizim kendi izlemlerimizde ve yaptığımız anketlerden aldığımız sonuçlara göre İstanbul'da günlük pozitif vaka sayısı dokuz bin ile on iki bin arasında değişmekte. Yani bu günlük pozitifler değişmekte. Bunların da iki üç misli temaslı olduğunu varsayarsak en az İstanbul'da üç yüz bin civarı temaslı, yüz bine aşan bir pozitif hasta olduğunu tahmin etmekteyiz. Çünkü tahmin etmekteyiz. Çünkü bakanlığın kesin e, rakamları yok elimizde. E, aile hekimliği sistemi ilçe sağlık müdürlüğü ve aile hekimleri olmak üzere iki basamaklı. Şimdi bizler izlem yapıyoruz telefonla, hastaları soruyoruz ama hangi hastamız hastanede, hangi hastamız ilaç almış, ne yapmış haberimiz yok. Şimdi aile e, ilçe sağlık müdürlüğündeki ekipteki arkadaşlarımız evlere gidiyorlar, <clears throat> ilaç dağıtıyorlar. Fakat o kadar yoğunlar, o kadar şeyler ki ve biraz da arkadaşlarımız e, ekip olarak içlerinde çoğunun hekim yok, diş hekimi arkadaşlarımız, sağlık memuru, hemşireler olduğu için tam bir gittikleri evlerde de filyasyon dediğimiz çalışmayı yapamıyorlar. Tam bir bilgi veremiyorlar ve bıraktıkları ilaçların büyük bir kısmı da kullanılmıyor. İlaçlar dağıtılıyor. Fakat ilaçlar hakkındaki bilgileri tam yeterli olmadığı için, sorulan sorulara cevap veremedikleri için hastalar tarafından ilaçlar kullanılmamakta. Yani iki basamaklı bir sistem yürütülmekte. Ne biz onların aile hekimleri olarak yaptığından haberimiz var, ne de ilçe sağlık müdürlüklerinin aile hekimlerinin yaptığından haberi var. Ve bu yüzden böyle bir sistemde e, durum devam etmekte.